Kendi işini kurmak istiyorsun ama doğru zaman mı, yanlış zaman mı ya da bu süreçte nelerle karşılaşacaksın, ne gibi zorluklar olacak, bunu çok da kestiremiyorsun. O zaman doğru yerdesin çünkü bu videoda kendi işini çok yeni kurmuş biri olarak bu süreçte az çok yaşadıklarımdan ve ne gibi zorluklarla mücadele etmek gerektiğinden bahsedeceğim. Herkese merhaba, ben Kübra. Bu kanalda marka, pazarlama ve reklam dünyasına dair bilgiler paylaşıyorum. Aynı zamanda hayata dair keşfettiğim, öğrendiğim farklı deneyimler olursa da yine bu kanalda sizinle paylaşıyorum. O zaman başlayalım. Evet, bahsettiğim gibi ben uzun yıllar ajans tarafında ve sonrasında da marka tarafında çalıştıktan sonra kısa bir süre önce de kendi ajansımı kurmaya karar verdim ve bu yolculuğa çıktım. Peki bu yolculuğa çıkarken düşündüklerimle sonrasında yolculukta yaşadıklarım birbiriyle örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu ya da bu yolculuğa kimler çıkmalı, çıkabilir, çıkmamalı gibi birazcık aslında soru işaretleri var diye düşünüyorum ve bunlar hakkında konuşmak istedim. Öncelikle şu noktadan başlayalım. Herkes kendi işini kurmalı mı ya da herkes kendi işini kurabilir mi? Bence herkes kendi işini kurabilir. Bunda e, çok böyle büyük bir e, ütopik bir nokta olduğunu düşünmüyorum ya da bunu çok idealize etmiyorum. Kendi işini kurmak ya da başka bir noktada profesyonel hayatı beyaz yaka olarak devam etmek, ikisi de zor. E, İkisi de farklı donanım gerektiren şeyler bence. Çünkü zaten kendi kariyerimizde, kendi hayatlarımızda bir deneyime, bir know-how'a, bir bilgi ve birikime sahibiz. Dolayısıyla bunu kendi işimiz olarak da yapabiliriz. Bunun ekstra bir zeka ışıltısı gerektirdiğini düşünmüyorum. Ancak herkes kendi işini kurmalı mı noktasında bir niyet gerektiği için herkes kendi işini kurmamalı aslına bakarsanız. Çünkü bence burada en belirleyici faktör kişinin ne istediğini bilmesi gerekiyor. Yani ne iş kurmak istediğinizi bilmenizden bahsetmiyorum. Yani hiçbir proje fikriniz olmayabilir ama yine de kendi işinizi kurmak için içinizde bir istek ve arzu olduğunu bilirsiniz ve buna dair bir e, becerinizin olduğunu da bence fark edersiniz. Bu şu demek aslına baktığınızda, bu hayatta kendim için bir şeyler yapmayı göze alıyorum ve bu zorluğa razıyım. Çünkü bu aslında ikisinin de zor olduğu bir dünya düşünün. Yani bir yerde çalışmak da çok zor. Beyaz yaka olarak, profesyonel olarak bir şirkete, bir gruba, bir organizasyona hizmet vermek de çok zor. Bu kolay bir şey değil ama kendi işini yapmak da çok zor. Bu noktada kendi zorunuzu seçmeniz gerekiyor. Bu şöyle bir örnek gibi düşünün. Yani spor yapmak da çok zor ama o çok sevdiğiniz kıyafete girememek de çok zor. Yani sabah o yataktan kendinizi kaldırıp e, spora gitmek ne kadar zorsa aslında o aynaya baktığınızda o kıyafetin içine giremediğinizde yaşadığınız şey de çok zor. Kendi zorunuzu seçeceksiniz. Bu zorluk mu, o zorluk mu? Hangisi size daha kolay geliyor ya da bunu seçeceksiniz. Dolayısıyla kendi işinizi kurmak da çok zor. Bu yolda yaşayacaklarınız, hayal kırıklıklarınız, e, ne olacak şimdi, belirsizlikleriniz, e, kaygılarınız, bunlarla mücadele etmek çok zor. Ama aynı zamanda bir şirkette çalışırken gelirini artıramayacağın, potansiyelinden vazgeçeceğin, aynı şekilde kendini ihtimallere kapatacağın bir dünya da zor.
Yani siz hangi zorluğu seçiyorsunuz? Birazcık buradan başlamak gerekiyor bence yola. Dolayısıyla bu yolda yaşayacakların kolay değil ama orada otururken yaşayacağın ve vazgeçeceğin şeyler sana daha zor geliyorsa kendi işini kurabilirsin. Dolayısıyla bu pencereden bakıldığında kendi zorunuzu seçerek bence yola başlayabilirsiniz. Sonrasındaysa dediğim gibi ne istediğini bilmek bence çok önemli bu hayatta. Yani ne istiyorsunuz siz? Yani siz bütün potansiyelinizi bu hayat boyunca gerçekleştirmek mi istiyorsunuz? Yoksa daha garantici, bazı risklerle kendinizi yormadan, çok fazla e, hırs ve e, ihtimaller dünyasında kendinizi kaybolmuş hissetmeden daha size belirlenmiş bir çerçevede, belirlenmiş bir rol ve sorumluluklar çerçevesinde mi hayatınızı sürdürmek istiyorsunuz? Yani burada kendinizi daha konforlu mu hissetmek istiyorsunuz? Yoksa siz bu hayatta potansiyelinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Tüm zorluklar, tüm challenge'lar, tüm riskler, tüm ihtimallere açık olmak mı istiyorsunuz? Çünkü burada risk olduğu kadar ihtimaller de var. Yani size çok güzel ihtimaller gelebilir ama çok büyük riskler de alabilirsiniz. Burası da zorlu bir dünya, yani dalgalı bir deniz aslına bakarsanız. Dolayısıyla kimisi bir kayıkla daha sakin bir denizde e, yol almayı tercih edebilir ama kimi insan da çok dalgalı bir denizde gerçekten katamaranla gitmeyi tercih edebilir. Dolayısıyla bu ikisi çok farklı bence rol ve sorumluluk ve beklentiler gerektiriyor. Bu ikisinden hangisi sizin karakterinize uygunsa bence önce onu analiz etmek gerekiyor. Ben bu hayatta niçin varım ya da ne istiyorum, nereye gitmek istiyorum, bu yolculukta ne gibi şeylere göğüs gerebilirim, benim bünyem bunu kaldırabilir mi diye bir sorgu çemberinden geçmek gerektiğini düşünüyorum. Sonrasındaysa bu süreçlerde beklentinizi iyi yönetmelisiniz. Çünkü ben bu yola mesela çok fazla optimist çıkmışım. Tabii ki de yapabilirim. Kendime özgüvenim olabilir ama mesela zorlukları da öngörerek çıkmak gerektiğini yolun başında deneyimledim ve bunu deneyimle anladım. Dolayısıyla çok fazla optimist çıkmamak gerekiyor. Her şeyi bekleyerek çıkmak gerekiyor. Tabii ki de dediğim gibi bu yola özgüvenle çıkmak gerekiyor. Kendinize güvenerek çıkmak gerekiyor ama bazı yaşanabilecek ihtimalleri de göz ardı kesinlikle etmeyin. Çünkü hiç kolay bir yolculuk değil. Zaten hayatta ne kolay ki? Yani güzel olan şeyler kolay değil zaten. Bunu bilerek de çıkmak gerekiyor bence. Dolayısıyla zaten siz bunları bilerek çıktığınızda zihniniz de buna hazırlıyor kendini ve diyor ki tamam kolay olmayacak ama sonu güzel olma ihtimali var. Ben bu ihtimal için yatırım yapıyorum. Kendimi buna hazırlıyorum. Bunun için psikolojimi yatırım materyali olarak kullanıyorum. Yani psikolojik sermayemi yatırıyorum ben bu işe diye bilmelisiniz. Dolayısıyla da e, ne yaşayacağınızı az çok iyi kötü kestirerek yola çıkmakta ve beklentinizi buna göre planlamakta fayda var. Diğer bir konu beklentiler noktasında kimseden bir şey beklemeyeceksiniz.
En yakınlarınızdan ya da ailenizden hiçbir şey beklemek ele e, kendi zamanınızı harcamamalısınız. Çünkü kimse size psikolojik olarak destek verebilirler yeri geldiğinde ama sizden fazla destek olamaz yine kimse. Çünkü bu süreçte siz varsınız. Bu sürecin öznesi, bu sürecin yaşayanı sizsiniz. Kendi psikolojinizi de, kendi finansınızı da kendiniz ayakta tutacaksınız. Yani her şekilde psikolojik ve finansal sermayenizi siz organize edip siz yöneteceksiniz. Dolayısıyla burada birinden bir şey beklemek size tekrar bir hayal kırıklığı yaratacağı için bu yola çıkarken çevrenizden olan, çevresel faktörlerden olan beklentileri sıfırlayacaksınız. Gelirse amenna, ne güzel, bu size pozitif bir etki yaratır. Bu yolculukta bana çok beklemediğim noktalardan çok güzel psikolojik destekler geldi. Bu benim için minnettar olduğum bir nokta. Tabii ki de en yakınlarımdan geldi. Bu beklediğim bir noktaydı ama hiç beklemediğim insanlardan da psikolojik olarak çok güzel destekler aldım. Dolayısıyla bu benim beklemediğim bir yerden geldiği için bana ekstra bir katkı sağladı. Ama hiçbir beklentim yoktu, onu söyleyebilirim. Diğer bir nokta ise bu hayatta sizi en çok neyin mutlu ettiğini bilmek. Yani siz neden motive oluyorsunuz? Siz başarınızı nereye göre odaklıyorsunuz? Para kazanmak mı? Yoksa gerçekten bilginizle bir işe, bir projeye kabul almak mı? O sizde psikolojik olarak tatmin yaratıyor. Kendi tatmin olduğunuz noktayı bulursanız eğer kendinizi birazcık keşfetmeye başlamaktan aslında bahsediyorum. Yani bu yolculuk biraz kendini keşfetme yolculuğu. Kendi işini kurmak deyip geçmemek lazım. Çünkü bu yolda gerçekten kendinizi keşfediyorsunuz. Yaş bağımsız, yirmilerinde de kursan, ellilerinde de kursan kendi işini kurmak demek bence gerçekten kendini keşfetme yolculuğu demek. Dolayısıyla siz neden motive oluyorsunuz? Mesela ben e, ajans sürecinde de dahil olduğum çok proje var. Çok markayla çalıştım. Çalışmadığım hiçbir sektör yok diye düşünüyorum. Yani çünkü e, Warner Bros'ta çalışamayabilirsiniz. Mesela o işe girmek çok zordur. Sınırlı koltuk var ama ben Warner Bros için ajansta çalıştım. Onun rakibinde çalışmak yine zordur ama onun rakibi Universal Pictures için de çalıştım. Baktığınızda bunlar çok böyle hani deneyimlemesi enteresan sektörler. Yani kaç kişi var ki sinema sektöründe bu markalarla çalışsın ama ben hani artık F M C G'den, otomotivden bahsetmiyorum. Bu markalar için de çalıştım ve bu süreçleri az çok görünce zihniniz farklı noktalarda besleniyormuş. Yani yaptığınız işe o an konsantre olduk zannediyorsunuz ama böyle farklı marketlerde, yani farklı sektörlerde çalışmak, farklı markalarla çalışmak sizi farklı noktalarda besleyip farklı şeylere hazırlıyormuş. Şu an geldiğim noktada anlıyorum ve fark ediyorum. Dolayısıyla da ben hiç mesela kreatif noktadan bu kadar besleneceğimi, kreatif olabileceğimi, kreatif sandalyede oturabileceğimi ve bu koltukta bir iş başarabileceğimi ve bundan tatmin olduğumu kendi işimi kurduğumda fark ettim. Ben aslında kreatif bir e, iş yaptığımda mutlu oluyorum. Ben e, rakamsal boyutlardan ya da daha e, stratejik boyutlardan tatmin olduğumu zannediyordum iş yaparken, belli bir noktada, belli bir pozisyonda çalışırken sonuç odaklı olduğumu düşünüyordum ama hayır, ben kreatif bir dünyada gezinirken, kaybolurken kendimi daha tatmin olmuş hissediyorum.
Bunu fark etmek kendi işimi kurduğumda e, aslında belli oldu. Çünkü kendi işinizi kurduğunuzda her şeyle siz mücadele edeceksiniz. Diğer bir nokta da bu. Her noktayla siz mücadele edeceksiniz. Çok fazla detayla mücadele edeceksiniz. Kendi işinizi kurmanın resmi bir boyutu var, prosedürsel bir boyutu var, satış noktası var, operasyon noktası var, insan kaynakları noktası var. Yani kocaman bir aslında organizasyonda ne varsa sizin o küçücük işinizde de var. Yani küçücük bir organizasyon olabilir, küçücük bir yolculuk olabilir ama her bacağı burada da var. Hiçbir şey değişmiyor yani. Dolayısıyla buna ne kadar hazırlıklısınız? Siz satış yapabilir misiniz? Çünkü bence gerçekten bir atölyede kursanız, gerçekten bir ajans da kursanız, bir alsat şirketi de kursanız, bir ticarethane de kursanız, bir yani simitçi de kursanız satmanız gerekiyor arkadaşlar. Satmadan bir iş kuramıyorsunuz. Yani eğer bir satışçı alamıyorsanız iyi, gerçekten sizin işinizi iyi satacak birini o an e, efor edemiyorsanız o zaman işinizi siz satacaksınız. Simitçi nasıl sokağa girdiğinde simitlerim tazedir diye bağırıyorsa siz de simitlerim tazedir diye bağıracaksınız. Yani buna hazır mısınız? Simitlerim tazedir diye bağırabilecek bir insan mısınız? Ben çok kişiyle konuşuyorum. Ben bunu yapamam diyor. Yani bunu yapamam diyorsanız evet, kendi işinizi kurmak sizi çok zorlayabilir. Yine kurabilirsiniz, yine yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok iyi bir satışçıyla ve çok iyi bir satışçı ortağınız vardır. Bu noktada iyi bir ortaklık yaparak yine götürebilirsiniz. Ama eğer tek bu yola çıkacaksanız iyi bir satış stratejiniz ve iyi bir satış kabiliyetiniz olmalı ya da bu noktada istekli olmanız lazım. Yani satışçı olabilir. Her insan kendi isteği varsa, kendi cevherini keşfederim diyorsa, isteği varsa yapabilir. Ama bunu unutmayın. Yani herkes kendi işini kendi satmak zorunda kalıyor. Ben bir süre şey gibi düşünmüştüm. Ya tamam, dediğim gibi optimistim ve benim zaten yoluma çıkacak, benim şansım varsa ya da işte kısmetimde varsa gelecek. Hayır, kısmetinin kovalanması gerekiyor arkadaşlar. Bu ülkede özellikle de bir iş kuruyorsanız siz daha fazla kovalamanız gereken bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Yani kimse size gelmiyor. Kimse sizi fark etmiyor. Siz kendinizi e, göstermeniz gerekiyor. Kendinizi pazarlamanız gerekiyor. Kendi sahip olduklarınızı anlatmanız. Benden al bunu bak çünkü bende daha iyi demeniz gerekiyor. Yani bunu her zaman bence e, şeye, ben böyle duvarım olursa da bir ofisime asacağım. Simitlerim tazedir diye bağırmazsan e, kimse senin simidinin taze olduğunu anlamaz. Yani tahmin de etmez. Bunun için zaman da harcamaz. Kimsenin zaten zamanı yok seni fark etmek için. Seni fark etmek için harcayacağı zamanı kendisi için harcar. Yani dolayısıyla sen kendini fark ettirmek zorundasın. Dolayısıyla ben en başta kendimi fark ettirmek yerine dediğim gibi bekliyordum. Sonrasında birçok kişiyle iletişime geçmeye çalıştım. Kontağım olsun olmasın tırmalamaya başladım. Bu var, bunu yapabilirim. E, bu olmalı. Kendime bir projeksiyon zaten yapmıştım ama bu projeksiyonu daha da ileri boyuta taşıdım. Dolayısıyla da bunu yapmanız gerekiyor. Satışsız asla.
Diğer bir noktada iyi bir beklenti tablonuz olması lazım. Projeksiyondan kastım o. Siz ilk ay nereye gitmek istiyorsunuz, ikinci ay nereye, üçüncü ay nereye, dördüncü ay nereye, nereye gitmek istiyorsunuz? Yani burayı nereye götürmek istiyorsunuz? Rakamsal boyutta bence bir tablolaştırmaya ihtiyacınız olacaktır. Diğer bir nokta fiyatlama stratejiniz. Ben burada çok tökezledim. Ama burada şunu unutmayın. Herkes böyle başlıyor. Kimse mükemmel bir noktadan başlamıyor. Her tökezlediğinizde, her ben ne yapıyorum ya, ben bunu mu yapacaktım, bunun için mi yola çıktım, kendi işini kurmak da bu işi mi yapmak demek dediğinizde şunu hatırlayacaksınız. Kimse böyle başlamadı, kimse büyük başlamadı. O çok büyük gördüğünüz markalar da böyle başladı. Dolayısıyla ben bunu mu yapacaktım ya dediğiniz her an, evet, çünkü herkes böyle başladı. Herkes bundan başladı. Gitmek istediğiniz potansiyelinizi düşünmek zorundasınız. O kurduğunuz hayali düşünmek zorundasınız. Dolayısıyla da başta bu yüzden söyledim. Ne istediğini bilerek yola çıkmak zorundasın. Çünkü niyet bence her şey. İyi niyetten bahsetmiyorum. Yola çıkarken kurduğun o hayal, ettiğin niyet sana her an benzin olacak, yakıt olacak. Çünkü ben bunun için yola çıktım diyeceksin. Bunun için buna razı geliyorum. Ama benim hayalim orada. O hayali görebiliyorsan, o hayal için yürüdüğünü hissedebiliyorsan hiçbir şey zor gelmiyor. Hiçbir şey sana imkansız gelmiyor. Hiçbir şey külfet gelmiyor. Hiçbir şey gerçekten dayanılmaz bir acı gelmiyor. Dolayısıyla her sabah uyanırken o hayali kurarak uyandığın için de bence güzel uyanıyorsun. Dolayısıyla bunu bilerek çıktığında yaşadığın o zorluklar, tökezlediğin her an, senin o kurduğun hayali hatırladığında senin için zorlu bir yolculuk gibi geçmiyor aslında bu süreç. Dolayısıyla şunu bil. Evet zor olacak. Evet o ben bunu nasıl yapacağım ya dediğin ya da ben buna layık mıyım, bunu niye yapıyorum dediğin her an senin için aslında o hayale gittiğin anın bir sadece yapı taşı. Fiyatlama diyorduk. Ben fiyatlamada çok tökezledim. Çünkü aslında bu da aynı kimse böyle başlamadı noktasına varıyor. Kimse büyük başlamadı. Herkes kendinin e, kanıtlandığı noktada kendinden bazı şeylerden feragat etmek durumunda kaldı. Bu da bazı noktalarda daha fazla çalışmak, bazı noktalarda fiyatlama stratejisini esnetmek gibi gibi birçok noktadan feragat eden insanlar oldu. Sen de olacaksın. Dolayısıyla başta hiçbir şey kolay değil, fiyatlama da kolay değil. E, fiyatlaman gereken noktanın altında fiyatlayacağın anlar gelecek. Bu seni yıldırmaması gerekiyor. Çünkü e, fazlası için risk almaları gerekiyor karşı taraftaki insanın. Sen bu yolculuğa yeni çıktın. Seni seçerken aslında karşı taraf da bir risk alıyor. Dolayısıyla onlara bu riski fiyatlamaları için e, bir şekilde kendinden Bir yerlerden feragat etmen gerekiyor. Bu daha fazla çalışmak olabiliyor, daha az fiyatlamak olabiliyor. Burada kararı sen veriyorsun. O zaten işin cilvesi, e, ticaretin, ticaretin bir cilvesi. Dolayısıyla bu noktada ticaret mantığıyla e, hareket ediyorsun ve fiyatlama da önemli bir strateji ve başta bu seni yıldırmaması gerekiyor. E, bu, bu, bu fiyata olur mu diye düşünmemen gerekiyor. Bu başlarda yaşayacağım bir dönem. Bu dönemi kısa tutmak için bence ne yapabilirim'e odaklanman gerekiyor. Yani ben bir an önce artık e, fiyatlamayı artırmam gerekiyor. Çünkü bazı sektörlerde ve bazı işlerde işi büyütmek için ancak fiyatlamanı değiştirebilirsin. Yani sonuçta biz eğer benim ajansım açısından baktığımızda insan kaynağını bir anda büyütemeyeceğimiz için bu çok fazla risk teşkil ettiği için biz ancak müşteri sayımızı artırırken fiyatlamamızı da artırmamız gerekiyor. Her business'ın, her iş modelinin kendine özel bir büyüme stratejisi var. Bu noktada sen de kendine özel büyüme stratejisini iyi belirlemelisin. O projeksiyonu yaparken de buna odaklı düşünmen gerektiğini düşünüyorum. Yani bu mindset'te hareket etmen gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kaynağın sınırsız değilse, yani bir sürdürülebilir bir model kurmadıysan, işte sürdürülebilir bazı modeller var. Sen zamanını satmadan bir model kuruyorsun ve o model kendini satıyor. İşte Spotify gibi, Netflix gibi subscribe modeliyle olan işler her zaman kendini büyütebilir. Çünkü orada sınırsız bir kaynak var yani. Yani bir kaynak var ve o kaynak sınırsız kişiye ulaşabiliyor. Dolayısıyla iş modeli çok kritik. Doğru iş modelini kurman da seni rahat ettirebilir ama hani benim gibi iş modellerinde, benim kurduğum iş modellerinde kaynak çok sınırlı. Sınırlı kaynağı sınırsız insana satmaya çalışırken de doğru modelle ilerlemek gerekiyor ki e, orada bir batış hikayesi yaşanmasın. Diğer bir nokta ise potansiyelinize yatırım yaptığınızı unutmayın. Şimdi baktığınızda bir işe girerken kendinizi anlatıyorsunuz ve onlar sizi tanımıyor. Sadece yaptığınız işlerden ve kendinizi anlatmanızdan sizin potansiyelinize yatırım yapmasını bekliyorsunuz ve sizi işe almasını bekliyorsunuz. Ya da işe girdikten sonra da size yatırım yapmalarını bekliyorsunuz. Eğitim almak istiyorsunuz, kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, pozisyon atlamak istiyorsunuz. Dolayısıyla aslında başkalarının sizin potansiyelinize inanıp size yatırım yapmasını istiyorsunuz ve bekliyorsunuz. Yani potansiyeliniz olduğunuzu kendiniz bildiğiniz için bu beklentidesiniz. Peki kendi işinizi kurduğunuzda kendi potansiyelinize yatırım yapıyorsunuz. Yani kendinize inandığınız için bu işi kuruyorsunuz. O zaman her an bunu hatırlamanız gerekiyor. Yani yıllarca başkasından beklediğiniz, sizin potansiyelinize inanmalarını istediğiniz sürece şimdi siz kendiniz için yapıyorsunuz. Bu aslında daha proaktif, daha zor ama daha tatmin edici bir süreç. Bunu unutmamak gerekiyor. Bu yolda daha çok zorlanıyorsunuz. Çünkü maddi manevi kendi kendinize yatırım yapıyorsunuz.
Ama aynı şekilde de başkalarından beklenen ve daha pasif bir durumda değil, daha proaktif, daha aktif, sorumluluk alan bir noktadan kendi potansiyelinizi keşfetmeye çıkıyorsunuz. Dolayısıyla bu çok kendinizi tatmin edecek bir nokta. Buradan, bu gibi bir noktadan tatmin olur musunuz? Bir de bunu düşünmekte fayda var. Çünkü bu yolda ihtimaller çok açık. Yani baktığınızda bir şirkette çalışmanın potansiyeli ve gideceğiniz yol belli. Yani orada ihtimaller zinciri çok belli. Sizi bir noktaya kadar taşıyabilir. O da kötü değil bu arada. Çok iyi hayaller kurduğunuz ve kendinizi çok iyi planladığınızda çok iyi bir kariyer inşa edebilirsiniz. Burada ise çok sınırsız potansiyel ve çok sınırsız ihtimaller var. Yani siz ihtimallerden beslenen bir insan mısınız? Ben inanılmaz ihtimal insanıyım. Yani ben ihtimaller sınırsız olduğunda daha çok beslenebiliyorum. Çok hayalperestim. Belki bunun da etkisiyle o ihtimaller olduğunda daha fazla kendimi e, burada e, proaktif hissedebiliyorum. Çünkü sonu yok. Yani sonu hiçbir şekilde yok. Her şeyi keşfedebilirsin. Her şeyi başarabilirsin. Yani senin elinde. Ne kadar çok çalışırsan, ne kadar çok yaparsan o senin elinde. Diğer tarafta ne kadar çok çalışsan da belirli bir nokta var. Ben çok şey biliyorum ki yaşından dolayı terfi alamadı. Kendim de yaşadım. Daha işte birçok şey yapmışım. Oradaki aynı koltuktaki insandan daha çok donanımlıyım. Ama yaşı genç diye terfi alamayan, terfi alamadığım noktaları biliyorum. Dolayısıyla orada dünya çok sınırlı. Her şey çok sınırlı. Çok fazla bariyer var. E, kötü demiyorum bakın, yine kötü demiyorum. Karaktere göre, kişiye göre, beklentiye göre değişir ama orada ihtimallerin de yani gün sonu yolculuğun sonunda en fazla olabileceğiniz nokta C E O olmak gibi düşünün ve o C E O koltukları da sınırlı koltuklar. Yani hepimizin ihtimali var ama sınırlı bir koltuk için yarışıyoruz. Onu da unutmamak gerekiyor. Diğer bir nokta ise yola çıktığınız insanlar çok kıymetli insanlar. Çünkü bu yola çıktığınız insanlar sizin için gerçekten önemli bir yapı taşı teşkil ediyorlar ve onlara verdiğiniz emek onları büyütürken sizi de büyütecek. Diğer bir nokta ve son bir nokta, bu yola çıktığınız insanlar, markalar, işbirliği yaptığınız herkes çok önemli. Çünkü aslına baktığınızda dediğim gibi sınırlı bir eforunuz ve sınırlı bir e, kaynağınız olduğu zaman sizin bu kaynağı kiminle değerlendirdiğiniz her zaman çok kritik bir nokta. Dolayısıyla bir işe başladığınızda, bir iş kurduğunuzda kiminle çalışacağınız kadar kiminle çalışmamanız gerektiğini anlamanız da çok kritik bir nokta. O masaya oturduğunuzda o kişiyle olup olmayacağını anlayacaksınız. Aslında tamamen ilişkiler gibi bir date'e çıktığınızda bu kişiden hayır gelir mi gelmez mi, bu noktada yürüyebilir miyiz beraber, beklentilerimiz karşılıyor mu birbirini diye bir bakmanız gerekiyor. Ve o noktada eğer o kişinin verdiğiniz emeğin karşılığını alamayacağınız bir e, beklentisi varsa ya da işte o da yeni bir yola çıkıyorsa, mesela ben bu yola çıktığımda kendi de yeni yola çıkan, işte yeni bir girişim yapmak isteyen insanlarla çok e, çalışamayacağımı direkt anladım. Çünkü baktığınızda o da yeni bir iş kuruyor. Ben de yeni bir iş kuruyorum. Yeni bir iş kurarken sınırlı bir sermayesi var.
Ama o sınırlı sermayeyle ben e, mücadele edemem. Oraya ayıracağım kaynağı daha oturmuş bir pazara, oturmuş bir markaya ayırmak benim için daha iyi bir noktaydı. Dolayısıyla stratejiyi biraz daha o noktaya çevirdim. Siz de bu noktayı hem deneye yanıla ya da baştan aslında kestirmeniz sizin için faydalı olabilir. Yani kendi işinizi kurduğunuzda kiminle çalışmak istediğiniz kadar kiminle çalışmak istemediğinizi bilmeniz de çok kritik bir nokta. Bunu tabii bu boyuttan anlattım ama etik değerler olarak da kiminle çalışmak istemeyeceğinizi bilmek bence size her zaman iyi yollar ve kapılar açacaktır. Dolayısıyla ben bu işin içinde olmak istiyor muyum, olmak istemiyor muyum? Bazı hayırlar size daha büyük evetleri getirebilir. Bunu da unutmayın. Kendi işinizi kurduğunuzda bence hayır diyebildiğiniz kadar e, duruşunuz olabiliyor ve bu duruş da dediğim gibi size farklı kapılar, daha iyi kapılar açabiliyor. Bu da en son vermek istediğim e, tavsiyeydi. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu kanalı birlikte büyütelim istiyorum ve daha fazla video ile size katkı sunmak istiyorum. Daha farklı konularda video getirmek istiyorum. Dolayısıyla da üye olursanız çok mutlu olurum. Aynı şekilde bu gibi konularda farklı videolar bekliyorsanız yorum da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.